Ankebut Suresi ayet elli yedi ile altmış ikinci ayet-i kerimeler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadiyellezine amenu inne ardı vasi'ah. İnne ardı vasi'atun fe iyyâye fa'budun. Kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileynâ turcaun. Vellezîne âmenû ve amilus-sâlihâti lenubevvi'ennehum minel cenneti gurafâ lenubevvi'ennehum minel cenneti gurafan tecri min tahtiha el-enhâr tecri min tahtiha el-enhâr halidine fîhâ ni'me ecrul âmilîn. Ellezîne saberû ve alâ rabbihim yetevekkelûn.
Ve ke'eyyin min dabbetin la tahmilu rizqaha ve ke'eyyin min dabbetin la tahmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyakum ve huves-semi'ul alim. Ve le in sa'altahum men khalakas semavati vel arda ve sekhkharaş şemse vel kamer ve sekhkharaş şemse vel kamera leyekûlunne Allah فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, hamden lillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerimiz, bugünkü sohbetimizde ticaret ahlakına dair bilgiler vermeye gayret edeceğiz inşallah. Değerli kardeşlerimiz, İslam ahlak dinidir. Hani Hazreti Peygamber ifadesinde buyuruyordu ya, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diye. Gerçekten güzel ahlak sahibi olmak her Müslümanın öncelikli görevidir. Kur'an'ın, hadislerin, sünnet-i seniyenin ve Peygamber Efendimizin de asıl gayesi insanların ahlakını güzelleştirmek, ahlaki manada insanları olgunlaştırmaktır. Bizim ahlakımızın güzelleşmesi için en önemli kaynağımız Kur'an-ı Kerim'dir ve Kur'an-ı Kerim'in uygulama şekli olan sünnet-i seniyyedir. Hazreti Peygamber için, Hazreti Peygamber'in ahlakını sormak için Hazreti Ayşe'ye giden sahabeler ne diyordu? Sen onun eşisin. Hazreti Peygamber'in ahlakından bize biraz bahset dediğinde ne diyordu? Siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Hazreti Peygamber'in ahlakı Kur'an'dı ifadesini kullanıyor. Yüce dinimiz İslam yaptığımız her fiilin ahlakını oluşturur. Affedersiniz, tuvalet adabından, ahlakından tutun, yapmış olduğumuz bütün işlerde, sosyal hayatımızda ve ticari hayatımızda ahlaki prensipler koyar. Çünkü dinimiz İslam, insanların mutluluğunu, huzurunu ve yaratılış amacına uygun şekilde yaşaması için kurallar, emirler koyar. Kıymetli kardeşlerimiz, ticaretle alakalı Rabbimiz Nisa suresinde şu şekilde buyurmaktadır. Ey iman edenler! Mallarınızı aranızda batıl olan, Allah'ın sevmediği, hoş karşılamadığı yollarla yemeyin. Ancak karşılıklı rıza ile yapılan ticaret olursa başka. İnsanlar birbirlerinin mallarını gaspla değil, ancak gönül rızasına dayanan ticaretle alabilirler. Kendinizi helak etmeyin, şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir ifadesini kullanıyor. Ticarette öncelikli olan Ahlaki olarak öncelikli olan gönül rızasıdır. Yani gasp edilen, gönül rızasına uygun olmayan şekilde elde edilen mallar kesinlikle makbul olan Allah'ın sevdiği mallar içerisinde değildir. Allah bundan razı olmayacağını söylüyor. Ticaretteki en önemli şeylerden birisi de kazancımızı haramlardan uzak tutmaktır. Özellikle faiz gibi, riba gibi mevzulardan kazancımızı, paramızı, maddi olarak elde ettiğimiz imkanımızı uzak tutmamız lazım. Bakara suresinin son kısımlarında faizle ilgili bölümler anlatılırken Rabbimiz e, ribanın yani faizin malı telef edeceğini, alışverişin helal olduğunu, faizin haram olduğunu ve faizli alışverişlerinde, haram olan alışverişlerinde malın bereketini gidereceğini, Allah'ın onları ortadan kaldıracağını buyuruyor. Dolayısıyla helal yapılan ticarette Rabbimiz onun kat kat karşılığını, gönül rızasına dayanan ticarette yapılanların kat kat karşılığını vereceği gibi haram olarak elde edilen ticari malların da elden gideceğini, bereketi götüreceğini bizim için uyarmaktadır, söylemektedir. Kıymetli kardeşlerimiz, ticari mevzularda en önemli şey güvendir. Biliyorsunuz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce Hazreti Ayşe ile Hazreti Hatice ile yapmış oldukları evliliklerinde ticaretle meşgul olmuştur. Hazreti Hatice'nin sahip olduğu ticari mallarını ortaklık icabıyla yönlendirmiştir. Ve Peygamber Efendimizin peygamberlikten önceki en önemli lakabı neydi? El-Emin, güvenilir Muhammed'di. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in sosyal hayatta ve ticari hayatta insanlara göstermiş olduğu örnek, örneklik onun güvenilir Muhammed olarak anılmasına vesile olmuştur. Dolayısıyla bizim günümüzde, güncel hayatımızda ticaretle meşgul olduğumuz dönemlerde en önemli vazifelerimizden birisinin güvenilir olmak olması lazım. Çünkü ticari manada insan eğer güveni kaybederse kazanacağı hiçbir şey kalmaz. İnsanların güvenini kaybeden insanların malları bereketsizleşir, ellerindeki gider. Hatta Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hainlik fakirlik getirir diye bir ifade kullanıyor. Aslında işin esprisi de burada. Hainlik fakirlik getirir. Bu ne demektir? Eğer ticaret yapan kişi, tüccar olan kişi Allah'ın emir ve yasaklarına uygun ticaretini yapmazsa, güvenilir tüccar olmazsa, sevilen, inanılan, itimat edilen bir tüccar olmazsa kimse onunla iş yapmaz. Sanatkarsa iş yaptırmazlar. Herhangi bir işle meşgul oluyorsa kimse muhatap olmaz. Dolayısıyla işleri kötüye gider, en sonunda da fakirleşir. Peygamber Efendimizin aslında buyurmak istediği bu. Hain olan, güvenilir olmayan insanlar fakir kalmaya mahkumdur. Çünkü güven, güvenilirlik parayla, pulla alınıp satılan bir şey değildir. Hani bir ara belki rast gelmişsinizdir. Reklamlarda bir beyaz eşya firmasının kurucusu şu şekilde bir ifade kullanıyordu.
İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim diyordu. Gerçekten çok doğru bir söz. Çünkü eğer insanların bize olan güveni kaybolursa onu parayla vesaire şeylerle tekrar geri kazanamıyoruz. Dolayısıyla ticari hayatımız geriliyor, satışlarımız düşüyor, insanlarla olan diyaloglarımız zayıfladığı için de fakir kalmaya mahkum oluyoruz. Her şeyde olduğu gibi bizim ticari faaliyetlerdeki kurallarımızı da, ahlaki prensiplerimizi de yine Kur'an-ı Kerim ve onun uygulayıcısı olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem belirlemektedir. Ben bundan sonraki sohbetimin geri kalan kısmında bu ticari faaliyetlerle alakalı Kur'ani prensiplerden bahsetmeye gayret edeceğim. Değerli kardeşlerimiz, ticaretle uğraşan kardeşlerimiz öncelikle şunu iyi bilmeleri lazım. Doğru tüccar, sadık tüccar, ahirette Hazreti Peygamberlerle, peygamberle, şehitlerle, sıddıklarla beraber haşrolunacaktır diyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani doğruluk hem bu dünyada insana kazandırıyor hem de ahirette kazandırıyor. Ticaretin en önemli prensibi doğruluktan ve dürüstlükten ayrılmamak, yalan konuşmamak. Tüccarın en önemli görevlisi, tacirin, ticaretle uğraşan kişinin en önemli görevlisi, görevi doğruluktan ve dürüstlükten ayrılmaması gerekiyor. Her insanın etrafında iş yaptığı her insanın onu doğru dürüst olarak bilmesi gerekiyor. İçlerinde herhangi bir şüpheye meydan vermemesi gerekiyor. Aynı zamanda bu doğruluğun yanında da doğruluğuna leke sürecek yalandan kaçınması gerekiyor. Yalan ticarette malı artırsa da, malın satışını artırsa da bereketini giderir diyor Peygamber Efendimiz. Hele hele malın satışıyla alakalı yalan yere yemin etmek, yalan söylemek, malı sahip olmadığı bir özellikle övmek dinimizin tasvip etmediği, onaylamadığı bir davranıştır. Dolayısıyla biz bu davranışlardan kesinlikle sakınmamız gerekiyor. Allah işini güzel yapanı, temiz yapanı, doğru, dürüst yapanı sever buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müminin özelliklerinin anlatıldığı bahislerde duymuşsunuzdur. Yani mümin kendisine güvenilen, başkalarının kendisine güvendiği, güven telkin eden kimsedir. Yani diğer insanlar mümin vasfını, mümin sıfatını duyduğunda güven içerisinde olmaları gerekiyor. Dolayısıyla ticaretle meşgul olan kardeşlerimizin doğruluk ve dürüstlükten ayrılmamaları, doğruluğuna zarar getirecek yalan gibi, hile gibi şeylerden de uzak durması gerekmektedir. İkinci bir mevzumuz, yemin ederek satış yapmak kesinlikle dinimizin yasakladığı bir mevzudur. Dolayısıyla alışverişlerde çok yemin etmek, yalan yere de olsa, doğru da olsa yemin etmek karşıdaki insana belki güven telkin edebilir, malın satışını da artırabilir ama kesinlikle malın bereketini giderir. Çünkü yeminin devamlı yapılması güven ortamını zedeleyeceği için ticari faaliyetlerde insanlara zarar vermektedir. Aradaki güven duygusunu öldürmektedir. Onun için Hazreti Peygamber bu konuda kesinlikle bizi uyarıyor. Yemin etmekten sakının. Çünkü yemin malın satışını artırsa da malın bereketini giderir diyor. Üçüncü bir mevzumuz.
Ticaretle meşgul olan kardeşlerimizin en önemli dikkat etmesi gereken kurallardan birisi de ölçü ve tartıyı tam yapmak. Malumunuzdur, Kur'an-ı Kerim okuyan kardeşlerimiz görmüştür. Şuayb aleyhisselamın kavmi sırf ölçü ve tartıda hile yaptıkları için helak olmuşlardır. Onun için ayeti kerime bize şu şekilde buyuruyor. Ölçüde ve tartıda hile yapanlara yazıklar olsun. Vay onların haline. Onlar insanlardan bir şey ölçüp aldıkları zaman tam ölçerler. Fakat kendileri başkalarına bir şey satacakları zaman onu eksik tartarlar. Onlar büyük bir gün, onlar büyük bir gün insanların, alemlerin Rabbinin huzurunda duracakları gün için diriltileceklerini sanmıyorlar mı? Allah'a inanan, ahirette diriltileceğine inanan insan başkalarının malını alacağında veya vereceğinde ölçü ve tartıda asla hile yapamaz. Hazreti Peygamber özellikle Kur'an-ı Kerim'deki ifadeye göre Hazreti Şuayb'in kavmi sadece bu ölçü ve tartıda yapmış oldukları hilelerden dolayı helak olmuştur. Onun için Müslümanlardan kesinlikle diğer insanları aldatan, diğer insanlardan mal alıp verdiğinde ölçü ve tartıda hile yapmak büyük günahlardan sayılıyor ve o şekilde elde edilen rızık da haramdır. Dolayısıyla çoluğumuza çocuğumuza götürdüğümüz rızkın helal olması, Allah'ın razı olduğu şeyden olması bizim en önemli görevlerimizden birisidir. Dördüncüsü de ticari faaliyetlerimizde herhangi bir ürün satacağımız zaman kusurlu mal satmamak. Satılan mal geri alınmaz vesaire gibi bahanelerle satılmış olan kusurlu malı tüccar almamazlık yapamaz. Eğer anlaşma şartlarına riayet olmadıysa, yani anlaşma şartlarında belirtilen bir kusur daha sonra ortaya çıktığında, belirtilmeyen bir kusur daha sonra ortaya çıktığı zaman satıcı kesinlikle onu geri almak mecburiyetindedir. Eğer şartlarını e, satış esnasında konuştuysa, o kusuruna rağmen alıcı aldıysa burada bir problem yoktur. Ama yalan beyanda bulunmak, malın kötü kusurlarını örtbas etmek vesaire gibi durumlarla karşıdakini zarara uğratmak dinimizin hoş görmediği, haram saydığı davranışlardan birisidir. Hani rivayet olur ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ara ara pazarı geziyordu, çarşıyı geziyordu. Bir defasında buğday satan birisinin yanına varıyor. Buğdayın bulunduğu torbanın içerisinde elini bir sokuyor ki alt kısmında ıslaklık var, nemlik var. Bu nedir diyor Peygamber Efendimiz soruyor. Bu nedir diyor. E ya Resulallah yağmur yağmıştı falan diye ifade edince Hazreti Peygamber devreye giriyor. Onun diyor kusurunu öne çıkarsaydın ya diyor. Men gashşana feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir diyor. Dolayısıyla bir Müslümanı aldatmak, ticari herhangi bir faaliyette malın ayıbını, kusurunu örterek karşıdakini zarara uğratmak kesinlikle haram davranışlardan birisidir. Müslüman buna dikkat etmesi gerekiyor. Beşinci bir maddemiz kara borsacılık.
Malum sıkıntılı zamanlarda deprem, sel vesaire şu günümüzde olan salgın gibi, pandemi süreci gibi bazı sıkıntılı zamanlarda gıdaya vesaire şeylere ihtiyacımızın arttığını görüyoruz. Özellikle pandemi sürecinin ilk zamanlarında maskenin eksikliği, dezenfektan vesaire gibi şeylerin eksikliğini, ortadan kaybolduğunu, hatta fahiş fiyatlara, yüksek fiyatlara satıldığını görüyoruz. Bu kara borsacılıktır. Yani insanların zor durumda kaldığı anda elindeki malını, elinde sahip olduğu ticari şeylerini gizleyip de malın fiyatının artmasını beklemek stokçuluktur, kara borsacılıktır, kesinlikle haramdır. Rabbimiz bunu yasaklıyor. Neden? Ticaretle meşgul olanlar aslında çok güzel işler yapıyorlar. Topluma çok faydalı işler yapıyorlar. Yani belki de malın alamayacağımız uzak yerlerdeki malları getirip ayağımızda elimize sunuyorlar. Yani bize böyle büyük kolaylıklar sağlıyorlar. Bu yaptıkları işten dolayı aslında büyük bir de sevaba giriyorlar. Dolayısıyla dünyanın bir kısmında olan insanların mallarını arıyorlar, başka memleketlere götürüyorlar, oradaki insanların ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Orada olmayan başka bir eksiği de götürüp oradaki diğer insanların ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Aslında bu çok önemli bir görev ama bu önemli görevi yaparken başta saydığımız kurallarla beraber insanların ihtiyaçlarını sömürü haline getirmek kesinlikle uygun bir davranış değil. Yani yeri geldiği zaman sahabe hayatlarına bakıyoruz. Peygamber dönemindeki sahabelerin hayatına baktığımızda insanların sıkıntılı olduğu dönemlerde mallarını Allah rızası için fi sebilillah veren insanlardan da görüyoruz. Hazreti Osman'ın yüz devesini insanlar ihtiyaç sahibi diye öylece malıyla verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla o örneklerin yanında böyle şeylerle karşılaşmak bizi üzüyor. Allah'ın sevmediği işlerle karşılaşmak toplumu üzüyor. İnsanların ihtiyaç duyduğu anda eldeki olan ticari malı insanlara sunmak gerekiyor. Çekmek, kara borsacılık yapmak kesinlikle haramdır. Ama malın bol bulunduğu bir ortamda, ihtiyacın olmadığı bir ortamda kişi malını bir köşeye koyup daha sonraki zamanda satarım ben diye bekletirse bu o grubun içerisine girmiyor. Ticari olarak böyle bir faaliyette yapabilir. Onun için günahkar ve isyankar olandan başkası ihtikar, yani stokçuluk yapamaz diyor Peygamber Efendimiz. Kim yapar bunu? Art niyetli insan yapar. Günahkar insan yapar. Allah'ın emir ve yasaklarına uymayı düşünmeyen insan yapar. Aksi takdirde de insanlara iyilik yapmayı, güzellik yapmayı, zekatı, sadakayı bir görev bilen insanın yapacağı bir davranış değildir diye Hazreti Peygamber bizi uyarıyor. Altıncı bir maddemiz, ticaret insanı Allah'a kulluk ve kulluk yapmaktan alıkoymamalıdır. Şimdi günümüzdeki en büyük problemlerimizden bir tanesi de bu. Ticaretle meşgul olan kardeşlerimizle karşılaştığımızda namaz kılmadıklarını, herhangi bir dini vecibelerini yerine getirmekte zorlandıklarını görüyoruz. Neden diye sorduğumuzda, hocam işlerimiz yoğun, dükkanımız yoğun, müşteriler eksik olmuyor vesaire gibi şeyler sunmaktadırlar. Veya tarlayla, çiftçilikle, tarımla meşgul olan kardeşlerimiz tarlaya vesaire yerlere gittiği zaman Allah'a, Allah'ın emir ve yasaklarına dair görevlerini yapmakta e, biraz gevşeklik gösterdiklerini görüyoruz. Sorduğumuzda da işlerin yoğun olduğunu söylüyorlar. Değerli kardeşlerimiz, Hangi işle meşgul olursak olalım, ticarettir, tarımdır vesaire, sanattır. Hangi işle meşgul olursak olalım, yapmış olduğumuz iş bizi Allah'ı anmaktan, Allah'a dair emir ve yasaklar yerine getirmekten, kulluktan alıkoymaması lazım. Onun için Rabbimiz ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor Nur suresinde. Öyle adamlar var ki ne ticaretleri ne de alışverişleri onları Allah'ı anmaktan, namazı kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoymaz. Gerçek mümin ticaret yapıyorum diye Allah'ın emir ve yasaklarına dair görevlerini yerine getirmez mi? Getirir. Onlar kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden korkarlar. Neden? Çünkü bu yapmış olduğumuz faaliyetlerin, ticari faaliyetlerin vesaire faaliyetlerin ahirette biz hesabını vereceğiz. Ona göre ticaret yapmamız lazım. Bizim yapmış olduğumuz ticaret, tarım, sanat vesaire eğer bizi Allah'ı anmaktan alıkoyuyorsa o zaman olmaz. Hatta bazen şöyle bir ifade duyuyoruz. E hocam çalışmak da ibadettir. İşte çoluğun çocuğun rızkını kazanmak da ibadettir. Dolayısıyla biz şu an ibadet işliyoruz gibi bahanelerin arkasına sığınan kardeşlerimiz oluyor. Hayır kardeşlerim. Eğer kişinin namazı, ibadeti, kulluğu tamsa Allahü Teala onların yanında yapmış olduğu çalışmalara da ibadet sevabı veriyor. Ama kulluğu tam değil, namazında, abdestinde herhangi bir eksiklik varsa Rabbimiz ona dair herhangi bir garanti vermiyor. Bunlara ilave olarak şunları da yapmak istiyorum. Değerli kardeşlerimiz, Müslüman ticaretinde müşterisine iyi muamele etmelidir. Kibar konuşmalıdır, güzel konuşmalıdır. Borçlarını zamanında ödemelidir. Alacakları hususunda borçluya kolaylık göstermelidir. Bu Kur'an'ın da bir emridir. Hani diyor ya Rabbimiz, eğer alacaklı borçlu sıkıntı içerisindeyse alacaklı onu fi sebilillah Allah yolunda bağışlayabilir. Bu daha hayırlıdır diyor. Ama ona mühlet vermek, ödemesi için kolaylıklar sağlamak Müslümanın görevlerindendir. Sözünde durmalıdır Müslüman ticareti esnasında. Satmak için aldığı malı daha ucuza alayım diye malı kötülememelidir. Yani karşıdakinin malını alacağı zaman onun özelliklerini kötüleyeceksin ama aynı malı sen başkasına satarken o özellikleri, kötü özellikleri olsa da kapatacaksın veya farklı farklı yönden onu öveceksin ki satışını artırayım. Bu kesinlikle tasvip edilen, onaylanan bir davranış değildir. Kısaca ticarette helal yoldan ve meşru sınırlar içerisinde kâr etmek, kazancını artırmak isteyen Müslüman özünde, sözünde, ticaretinde, işinde, sanatında hep dürüst ve güvenilir olmalı. İslam ticaret ahlakının gerektirdiği ölçü ve prensiplere hayatını uygulamalıdır. Bizim ticari faaliyetlerimizde kazancımın, kazancımızın helal olması da Rabbimizin koymuş olduğu kurallar çerçevesinde yapmış olduğumuz ticarete bağlıdır. Şu maddelerle e, sohbetimizi özetleyip bitirmek istiyorum. Ticari faaliyetlerle ilgili değerli kardeşlerimiz, Helal kazancın önemine dikkat edeceğiz birincisi. İkincisi, harama ihtiyaç duymayacağımız kadar helallerle uğraşacağız. Harama ihtiyaç duyacağımız durumlarda kazancımızı harama bulaştırmayacağız. Mesela insanlar açgözlülük yapıp ticari faaliyetlerinde yanlış yollara başvurabiliyorlar. Haram olan şeylerin alımını satımını yapmaya çalışıyorlar. Sebepleri zengin olmak, varlık sahibi olmak olabiliyor ama netice itibariyle hiçbir iyi yere gitmediklerini kendileri de acı bir şekilde tecrübe ediyorlar. Onun için haram olan yerlerden uzak duracağız. Haram kazancın yollarından kaçınmamız lazım. Ticaretteki en önemli etkilerden birisidir. Haram kazancın yollarından kaçınmamız lazım. Nedir? Müşteriyi aldatmayacağız. Malın kusurunu müşteriye söyleyeceğiz. Ölçü ve tartıda adil olacağız. Kara borsacılık yapmayacağız bu saydığımız ifadelerle. Emeğin, çalışanın hakkını yemeyeceğiz. Çalıştırdığımız insanların hakkını yediğimizde ticaretimize de dolayısıyla haram karıştırmış oluyoruz. Onun için biz çalışan kardeşlerimizin hakkını, hani diyor ya Peygamber Efendimiz alnının teri kurumadan iade edin diye. O zaman biz ne yapacağız? Alnının teri kurumadan işçimizin hakkını vereceğiz. Kamu malını zimmete geçirmeyeceğiz. Bizim, bize ait olmayan şeyleri ele geçirmeyeceğiz. Bu çok büyük bir günahtır. Yetim malı yemeyeceğiz, rüşvet alıp vermeyeceğiz. Yani ticari faaliyetlerimizin iyi gitmesi için ihale almak vesaire şeyleri işte elde etmek için başkalarına, aracılara vesaire şeylere rüşvet vermek kesinlikle o kazancımızın tamamını lekelemektedir. Dolayısıyla rüşvet gibi uygunsuz olan davranışlardan uzak duracağız. Kısacası haksız kazanç ihtiva eden kumar, faiz, şans oyunları vesaire. Yani bu kazançları elde etmek için para vesaire dünya nimetlerini elde etmek için bu yola başvuran kardeşlerimiz var mı? Var. Ömrünü kumarla, şans oyunlarıyla vesaire şeylerle geçiren kardeşlerimiz yanlış yollardalar. Allah'ın sevmediği yollardalar. Dolayısıyla helal olmayan, haram olan bir yoldalar. Kendilerini bir an önce toparlayıp helal yola dönmeleri gerekmektedir. Bununla beraber haram kazancın zararlarından bahsedelim kısaca da. Haram kazanç duaların ve sadakaların kabul olmasını engeller. Haram kazançla beslenen insan, çoluğuna çocuğuna haram kazancı yediren insanın duası ve ibadetleri makbul olmaz. Toplumda e, rantiye sınıfının oluşmasına sebebiyet verir. Haramın olduğu yerde insanlar bakıyorsun ki hiç çalışmadan para kazanmaya falan başlıyorlar. Kolay kazanç elde etmeye çalışıyorlar. Bu o haram kazanç vesilesiyle oluşan bir durumdur. Kaçınılması gerekiyor. Üreten değil tüketen bir toplum yapısı ortaya çıkar. Kimse üretmez bedavadan kazanmak istediği için ama herkes tüketir. Dolayısıyla üretim az, tüketim fazlalaşır. Emeğin hakkı gasp edilir. Haram elde etmek isteyen insan diğer insanların hakkını da gasp etmek zorunda kalır. Kendisini öyle hisseder. Sosyal ve ekonomik problemler artar. Uzun vadede ülke ekonomisi dışa bağımlı hale gelir. Bununla beraber kısa bir e, özet olarak da harama düşmemek için, yani haram kazanca düşmemek için dikkat etmemiz gereken mevzulardan bahsedelim.
Takva sahibi olan, inanan her insan haramdan uzak durur. Şüpheli şeylerden sakınır. Allah'ın koyduğu sınırlar ihlal etmez. İnanan insan, Allah'ı, Allah'ın emir ve yasaklarını kabul eden insan Allah'ın koyduğu sınırdan kesinlikle dışarıya çıkmaz, haddi aşmaz. Kanaat sahibi olur, kanaatsizlik etmez. Yani sahip olduğu şeylerin üzerinde mala sahip olmak için kanaatsizlik ederse haramlara bulaşması kaçınılmazdır. Lüks ve gösteriş tüketimine kapılmamak. Lüks ve gösteriş tüketimine kapıldığı zaman çok harcaması için çok kazanması gerekiyor. Çok kazanmak istediği için de günahlara, haramlara bulaşma zorunda kaldığını düşünenler var. Dolayısıyla lüks ve israftan kaçınan, lazım olan şeyleri gerektiği kadar alıp gerektiği kadar yiyen içen insanlar israftan kaçındığı için ihtiyacı kadar da kazanma ihtiyacı hissederler. Dolayısıyla bunlardan sakınacağız. Bu konuda toplum olarak örgün ve yaygın bütün kesimleri eğitmemiz gerekiyor gerçekten. Son olarak da sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı yaygınlaştıracağız. Bu önemli bir kısım. Bununla bitirelim inşallah. Biliyorsunuz imtihan dünyasındayız. Akrabalarımızla, çocuklarımızla, etrafımızdaki insanlarla imtihana tabi tutuluyoruz. Onların zor durumda kalmaları bize bir görev yüklüyor. Allah-u Teala buyuruyor ya Cuma suresi, Cuma namazlarında falan okuduğumuz yerlerde. İnna Allaha ya'muru bil adl vel ihsan ve ita'i zil kurba. Allah adaleti, iyiliği emrettiği gibi akrabaya yardım emreder. Eğer akrabalarımızdan birisi herhangi bir sıkıntı içerisindeyse veya etrafımızdaki komşularımızdan birisi herhangi bir sıkıntı içerisindeyse bir Müslüman olarak bana düşen o kardeşimizin sıkıntısını gidermek. Neden? Eğer insanlar toplanıp bir araya gelip o insanın sıkıntısını gidermezlerse o insan haram yollara tevessül edebilir. Allah'ın sevmediği, razı olmadığı yollara o ihtiyacını gidermek için tevessül edebilir. Dolayısıyla burada toplumun, akrabaların, yakın olan herkesin veya uzak olan herkesin günah işleme riski vardır. Sosyal manada birbirimize yardımcı olacağız. Ticaret ehli insanların dikkat etmesi gereken şeyleri vaktimiz el verdiğince izah etmeye gayret ettik. Rabbim helalinden kazanmayı, helalinden yemeyi, çoluğumuza çocuğumuza helalinden götürmeyi nasip eylesin inşallah. Ömrümüzü bereketli kılsın inşallah. Her türlü kötülüklerden, açgözlülükten, kanaatsizlikten bizleri de muhafaza eylesin inşallah. Kur'an'dan ve sünnet-i seniyeden ayırmasın inşallah. Oruçlarımız, ibadetlerimiz, taatımız, kulluğumuz kabul olsun inşallah. Bütün yaptığımız işleri dergâh hizmetinde kabul eylesin inşallah. Ramazanınız mübarek olsun.